Kimdir'e hoş geldiniz. Barış Akarsu kimdir? Barış Akarsu ilk orta ve lise öğrenimini Amasra'da tamamladı. Lise öğrenimini sürdürürken Amasra Yelken Kulübü'nde profesyonel olarak yelken sporu ile ilgilenmeye başladı. Müziğe ilgisi küçük yaşlarda başladı. Müzikle asıl tanışması Amasra'ya gelen müzisyenlerden etkilenerek çalmayı öğrendiği klavye, gitar ve mızıka ile olmuştur. Barış Akarsu o dönemlerde dinlemeye başladığı 1970 ve 80'lerin rock, hard rock ve heavy metal grup sanatçılarından etkilendi. Antalya'da animatör ve müzisyen olarak çalıştı. ATV kanalında yayınlanan Akademi Türkiye yarışmasına katıldı ve Temmuz 2004 yılında yarışmayı birinci olarak tamamladı. Yarışmadan hemen sonra İstanbul'a yerleşti ve müzik çalışmalarına burada devam etti. Yarışmanın sonuçlanmasından ilk albümünü çıkarmasına kadar geçen sürede Türkiye'nin değişik yerlerinde sayısı 200'ü geçen konserler verdi. 31 Aralık 2004'te Seyhan Müzik'ten Serdar Öztop'un yapımcılığı ile ilk albümü Islak Islak piyasaya çıkarıldı. Bu albümden aynı yıl içerisinde Islak Islak Kimdir O, Amasra ve Mavi parçalarına klip çekildi. 3 Ağustos 2006'da ikinci albümü olan Düşmeden Bulutlara Koşmam Gerek piyasaya çıktı. 10 yeni ve bir cover'dan oluşan albümde söz ve bestesi Akarsu'ya ait Yeter Be, Ben adlı iki eserde bulunmaktadır. İkinci albümden Vurdum En Dibe Kadar ve Yaz Demedim parçalarına klip çekildi. 2006 yılında Star kanalının yayınlanmaya başlayan Yalancı Yarim dizisinde başrollerden birini üstlendi. Bu dizinin ardından milyonlarca seveni tarafından Alfonso Tarık olarak anılmaya başlandı. Barış Akarsu 28. doğum günü olan 29 Haziran 2007 Cuma akşamı 22.30 civarında Muğla'nın Bodrum ilçesinde 5 kilometre mesafede olan Torba Kavşağı'nda bir trafik kazası geçirdi. Otomobilde bulunan Zeynep Koçak, Nalan Kahraman olay yerinde vefat etti. Barış Akarsu ise hastaneye kalbi durmuş olarak getirildi ve acil serviste kalbi yeniden çalıştırıldı. Özel Bodrum Hastanesi'ne kaldırılan Barış Akarsu 5 gün yoğun bakımın ardından 4 Temmuz 2007 Çarşamba günü 20.10 sularında hayatını kaybetti. Ancak ölümü 23.10'da açıklandı. Bir başka Kimdir videosunda görüşmek.